Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı bayramlar dilerim. Yine yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzun konusu yapımıza zarar vermeden inşaat maliyetlerini nasıl düşürürüz? E, bu konu hakkında e, sizlere birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Ayrıca arsa alırken dikkat etmemiz gereken hususlar hakkında da e, birkaç bilgi vereceğim. Videoma geçmeden bizi Instagram'dan da takip etmek isterseniz hem açıklama kısmına hem de videonun burasına Instagram adresimi bırakıyorum. Orada da kısa videolar paylaşıyoruz. Hem inşaatlarımız hakkında hem de arsalarımız hakkında. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Arkadaşlar videoma e, arsadan başlıyorum. Bir inşaat veya ev e, yaptıracağınız zaman ilk önce arsamızın olması gerekiyor. E, eğer arsanız yoksa maliyeti düşürebilmeniz için aldığınız arsanın koduna dikkat etmeniz gerekiyor. Misal şu anda izlediğimiz arsanın kodu yoldan yaklaşık bir metre bir yirmi aşağıda. Bundan daha kötü olan yerler de var. Misal bir buçuk metre yoldan bir buçuk metre aşağıda olan yerler de oluyor. Eğer siz yapınıza bodrum kat yapmayı düşünmüyorsanız bu şekilde bir arsayı alırsanız bura e, aşağıdan başlayacağınız için temel aşağıda olacak. Yükseltme perdesi de e, yüksek çıkacağı için kodu e, burada aşırı derecede bir maliyet yükü biner üzerinize. E, hem bu perdeden dolayı hem içinin dolgusundan dolayı e, maliyetinizi e, bu şekilde bir arsa alarak e, bayağı bir yükseltmiş olursunuz. O yüzden arsanız yoksa arsayı alacağınız zaman almadan önce e, kodunun düzgün olmasını, yani yolla sıfır olmasına dikkat ederseniz e, inşaatta bir sıfır önde başlarsınız. Maliyetiniz biraz daha düşük olacaktır. Şu anda videoda izlediğiniz arsa gibi yola sıfır bir arsa alırsanız kodunuz yüksek olmayacağı için, yani çok fazla bir harfiyat işi ve perde işi olmayacağı için inşaatınızın maliyetini bir miktar düşürmüş olursunuz. Hatta bir miktar değil, bayağı bir düşürmüş olursunuz. Şimdi ben size e, Altınkale'deki yaptığım inşaatın e, temel ve perdesini göstereceğim. Yaklaşık e, bir kat daha yapmış gibi neredeyse e, maliyeti yükseliyor inşaatınızın.
Arkadaşlar bu gördüğünüz e, yükseltme perdesi benim Altınkale'de yaptığım e, diğer inşaatımdan. Bunun herhangi bir videosunu yayınlamadım. Gördüğünüz gibi e, kodumuz yüksek olduğu için iki otuz kodumuz var burada. Yani yerden iki otuz yüksekliğinde perde yapmanız gerekiyor. E, müşterimiz de buraya bir bodrum yapmak istemediği için bu şekilde e, bu perdeyi yapıyorsunuz. Bu perdeye giden demiri, betonu, işçiliğini siz düşünün artık. Ondan sonra bir de içerinin dolgusu var. Şu anda görüyorsunuz. İçinin dolgusunu yapıyoruz. Arkadaşlar bunlar hep e, eksi yazıyor. Yani bayağı bir maliyeti var. Öyle az uz bir maliyet değil. Yani beş on bin gibi, elli bin gibi bir maliyet değil. Çünkü burada perde yapıyorsun. Perdenin demiri var, içinin dolgusu var, işçiliği var. Sonra tekrardan üzerine e, beton döküyorsun falan filan. Sonra yeniden bu e, komple arsanın etrafının e, dolgusu yapılacak. Çok yüksek maliyetler. Eğer bodrum yapmak istemiyorsanız e, kesinlikle arsanızda yoksa arsayı alırken e, yola sıfır bir arsa almanız gerekiyor. Arkadaşlar maliyetimizin düşük çıkması için ilk şartımız bu arsanın koduna e, dikkat etmemiz gerekiyor. Arsa alırken dikkat etmemiz gereken e, bir başka konuda arkadaşlar arsa alacağınız yerin ölçüleri. Daha önceki videolarda da söylemiştim. En az on altı on yedi metre olması gerekiyor en dar cephesi. Arkadaşlar bu bilgileri de verdikten sonra diyelim ki arsanızı aldınız. Ee, sizin öncelikle bir mimarla anlaşıp buraya bir proje çizdirmeniz gerekiyor. Ee, normalde bir mimarla anlaştığınız zaman genelde mimari projeyi çizen mimar arkadaş diğer projelerin hepsinde kendisi ilgilenir. Siz yani diğerlerini tanımazsınız. Misal statikçiydi, elektrik projesiydi, iskele projesiydi. Bunları çizenleri genelde müşteriler tanımaz. Direkt mimari projeyi çizen arkadaş hepsiyle ilgilenir. Size paket olarak fiyat verir. Benim size önerim kesinlikle e, statikçinizle irtibata geçip buraya en uygun zemin değerlerine göre en uygun kolonlamayı ve e, demir ve betonarme kısmını en uygun şekilde çizmesi. Yani e, biraz sonra proje üzerinden ben size anlatacağım.
Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Arkadaşlar bu proje bayramdan sonra Antalya Kepez e, Doğacı'da başlayacağımız yüz altmış beş metrekare villamız. E, bu villamızın projesini, bu projesini biz çizdirmedik. E, müşterimiz kendisi bir tane mimara çizdirmiş. Burada gördüğünüz gibi üç tane yan yana iki altmışa perde bulunuyor. Ayrıca bu merdivenimiz de ahşap merdiven. Yani betonarme bir merdiven de değil. Normal ahşap merdiven olacak. Ahşap olarak e, istemişler. Burada e, şöyle düşünün. Bu bölgede üç tane büyük perdemiz var. Burayla şuranın arasında o kadar mesafe olmasına rağmen burada sadece bir tane kırka kırk kolonumuz var. Şimdi burada hiçbir ağırlık yük yok. Merdiven boşluğu olduğu için bunun üzerine e, sadece bir üst kattaki e, yük binecek. Başka herhangi bir taşıyıcı şeyi yok. Buradan gelen kirişi bağlanacak. Onun yükü binecek. Genelde yükün çoğu buraya binecek. Şimdi ben diyorum ki bu e, zaten bu projenin mimari projesini başka bir statikçiye gönderdim. E, aynı projeyi sadece buraya bir e, kolon, otuza altmış kolon, otuza altmış kolon, kırka kırk kolonla bu işin e, aynısını yaptı. Aynı zemin etüt raporlarıyla. Yani burada anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Bu e, evi yapacağınız veya villa yapacağınız zaman özellikle maliyeti düşürebilmek için e, ilk önce yapmanız gereken e, mimariyi çizdirdikten sonra mimarınızla irtibata geçip oranın zemin değerine göre en düşük, yani taşıyıcılığını, binanın taşıyıcılığını kurtaracak şekilde e, statik projenizi çizdirmeniz. Siz serbest bırakırsanız e, adam programa yüklüyor. Misal bunları bunları hepsini koyuyor kafasına göre veya daha önceden elinde e, bulunan hazır e, projelerden, buna yakın projelerden hemen yerleştiriyor. Program buna e, tamam diyor. Yeşil yanıyor. Yani bu şekilde olur diyor. Ama fazlaysa fazla demiyor. Eksikse eksik diyor. E, program geçmiyor yani. Daha fazla demir atman lazım veya daha fazla kolon yerleştirmen lazım. Ama fazlaysa fazla demiyor. Yeşil yandığı zaman da fazla uğraşmamak için statikçiler bunu hemen o şekilde çıkarıp veriyorlar. E, buradaki demir sayıları olsun, bu kolonların fazlalığı olsun, bunların hepsi size maliyettir. Yani burası sonuçta on katlı bir yer değil. Ayrıca ben buranın zemin değerlerine de baktım. Zemin değerleri de çok iyi. Çok sağlam yani zeminde herhangi bir sıkıntı yok. İki katlı, hiç yük binmeyecek bir yere bu şekilde bir e, proje çizmişler. Şimdi Bu binayı e, yapacak olan e, arkadaş sırf bunların yüzünden çok aşırı derecede e, nereden baksanız e, otuz kırk bin liraya yakın fazladan para ödemek zorunda. Gerek kalmadan. Ha ama şöyle de demiyorum. Misal zemini kötüdür. iki altmış değil, üç tane e, perde değil, beş tane perde çıkar. Ona da bir şey demiyorum. Ama ben bunu başka bir statikçiye aynı zemin değerleriyle, yani kendi zemin değerlerini vererek çizdirdiğim zaman bu perdeleri e, gerek kalmıyor. Sadece buraya bir kolon, köşeye bir kolon, buraya bir kolon veya bu kolonu biraz daha beriye e, alabiliyoruz. O şekilde bu iş çözülmüş oluyor. Bu iki altmış normal yüksek binalarda bile e, çok nadir olur. As- asansör köşelerinde, merdiven köşelerinde falan olur. Yani böyle e, buna e, statikçinize dikkat etmeniz gerekiyor.
Arkadaşlar, yapıya zarar vermeden inşaat maliyetlerini nasıl düşürülür adlı video serimizin ilk videosu e, bu kadardı. İkinci ve üçüncü bölümünü yaptığım zaman e, haftalık yayınlamaya devam edeceğim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.